Sırma Hanım gelmeyecek mi?
Birazdan gelecek, haber verdi bana.
Abi çok güzel mekan ya. Çok güzel. Vallahi böyle var biraz salaş. Ama fiyatları harika uygun yani. Mutlaka gitmemiz lazım.
Deniz kenarında diyorsun, ne güzel esiyordur orası be.
Fena fena. Yani şöyle söyleyeyim. Dört tane kayı birbirine bağlamışlar böyle, tamam mı? Üstünde dörder kişilik masa. Direkt suyun üstündesin baba.
Vallahi gidelim ya bir ara.
Gidelim abi. Önden bir de balık çiğ köfte geliyor masaya. Nasıl biliyor musun? Mis ya.
Beyler yeter bu geyiğiniz. Bakın 9 dakika geç kaldınız zaten. Bundan sonra toplantılara vaktinde gelin.
Pardon Kerem Bey. Özür dilerim.
Tamam buraya. Sakin.
Ay pardon ya. Geç kaldım.
Tamam hiç girme. Dışarıda bekle.
Ay bu iyiydi Kerem Bey gerçekten ben.
Feza oturma, şaka yapmıyorum. Bundan sonra toplantıya vaktinde gel.
Son bir haftada bütün personelin ne yaptığının dökümü.
Arkadaşlar bu ne? Bir haftada bu kadarcık mı iş yaptınız?
Atilla Bey, biz 10 gündür tam olarak bir imza için bekliyoruz, öyle mi?
Evet Sırma Hanım. Üretici firmanın sahibi Cevdet Bey bizzat kendisi atıyor imzayı. Tatildeymiş kendisi.
Tamam tatilde diye eli kalem tutmuyor mu bu adamın? Sabah uçağıyla gidersin, imzayı attırırsın, akşam uçağıyla dönersin. Bu kadar basit.
Doğru. Evet haklısınız efendim. Pardon.
Volkan Bey, bu yeni sezon gözlükler sanırım hala gümrükteymiş.
Evet, olağan prosedür. Muhteviyatında farklı bir plastik kullanılmış. O yüzden incelemede şu anda.
Tamam gidin malların başında bekleyin o zaman. Demek ki burada bekleyince işler hızlanmıyor.
Evet.
Samet Bey, siz de tişört baskısı için yeni tasarımcı bir ekip bulacak mısınız ve hala bulamamışsınız. Ve bir hafta olmuş. Anlamadım, bir daha lütfen.
Ekibin eli doluymuş.
Samet Bey, hayatta her şeyin bir kolayı vardır değil mi? Madem ekibiniz doluydu, o zaman siz de outsource etseydiniz.
Abi Sırma Hanım haklı. Neden outsource edilmedi?
Ya şimdi outsource önemli. Öyle bir anda outsource edersek biz...
Ne olur?
Ne olur? Yani bize yakışmaz. Bizi öyle hemen aceleye getiremeyiz yani. Acele outsource'a şeytan karışır.
Samet Bey, size bir soru soracağım.
Buyurun, buyurun.
Outsource ne demek?
Şimdi out futboldaki out da son ikinciyi bilmiyorum. Ben bilmiyorum yani, ben bilmiyorum.
Bakın şu anda Kerem Bey ne kadar üzgün. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Kendisini son derece işine veren bir lider olmasına rağmen etrafının yetersizlerle dolu olması. Ki kendisi çok güçlü, çok çalışkan ve karizmatik bir lider. İyi niyetinin suistimal edilmesine bu zamana kadar ses etmemiş. Göz göre göre vasatlığa izin vermiş. Sırf sizler üzülmeyin diye. Ama bakın şu anda kendisi üzülüyor. Ve belki de hayatta en çok istediği şeyi sırf sizlerin hataları yüzünden elde edemeyecek. Tabii ki kendisi bir an önce bu duruma bir dur demez.
Tamam. Arkadaşlar, bu hususlara bundan sonra dikkat edelim. Olur mu? Yoksa kankam demem, abim demem, kalbinizi kırarım. Toplantı bitmiştir.
Bu ne ya? Herkesin suratı beş karış. Ne oldu?
Bu ne ya sabah sabah?
Ya tam şirket büyüyor diye sevinirken şimdi çocuk gibi azar işitiyoruz ya.
Vallahi biz çocuk muyuz ya? Bu iş olmadı yani.
Vallahi out ne ya? Hadi Türkçe olsa kızmakta haklı da şimdi İngilizce ben nereden bileyim yani?
Samet abi ne oldu toplantıda ya? Ne oluyor?
Ya sorma ya. Resmen kırdı geçirdi bizi. Fırça, azar, mahvetti. Resmen doping yaptı bizi.
Mobbing mi?
He işte ondan. Ya bu Amerikan güreşleri olur ya böyle ekipli maçlar filan. Sırma attı, Kerem vurdu bizi.
Yani o zaman yani arkadaşlar gidip Kerem'le yani Kerem Bey'le bir konuşalım o zaman yani gidip belki de bir kulağını çekmek lazım. Yani değil mi?
Bence de yani haklısın. Konuşalım.
Aa. Ay Şevval bu. Sosyetenin başı influencer'ı. Dur hemen açmayayım, çalsın biraz.
Alo. Şevvalcim nasılsın?
Hülya'cığım hiç söylemiyorsun, aşk olsun. Bizim pilates hocasını çalmışsın.
Aa öyle mi? Ay, hiç bilmiyordum. <laughs>
Çok iyi seçim şekerim. Nasıl boş seans bulduğunda kaptın? Full çalışıyor hocamız. Bak gör, çok faydasını göreceksin.
Aa görüyoruz zaten. Samet de çok sevdi.
Ama biraz fotoğraf falan koyun sosyal medyaya, paylaşım yapın. İnsanlar görsün.
Ha görsünler tabii. <laughs> Paylaşalım.
Hadi bye.
Aa 180 bin takipçili Şevval beni aradı. Sametciğim biz bu pilatese devam edeceğiz galiba.
Kerem konuşmamız lazım.
Evet lazım.
Tamam anlatın. Yalnız çabuk olun. Çok işim var.
Arkadaşlar bakın elimde ne var. Bu bir tahlil raporu. Buyurun siz de göz gezdirin. Çay ocağındaki bütün ürünleri tahlile yollamıştım. Ve çıkan sonuç gerçekten çok ilginç. Glutensiz diye satılan ürünlerin hepsi glutenli. Chia tohumu, kara buğday, laktozsuz süt bunların hepsi birer yalan. Ve bütün ürünler bildiğiniz un ve sütten yapılmış.
Gluten mi yedik şimdi?
Şekerli olanlar da organik hurmayla değil, şeker şurubuyla yapılmıştır kesin.
Yok ya. Vallahi şurup murup yok. Vallahi şurup murup yok. Ya biz hakiki toz şekerle yaptık yani. Vallahi şurup yok ya, yemin ederim yok.
Kerem Bey şu an sanırım tek yapılması gerekeni biliyorsunuzdur.
Evet, şu an yapılması gereken tek bir şey var. Ama onun da zamanı bence geldi de geçiyor bile, değil mi Kerem Bey?
Erkut Bey, bu yaptığınız kabul edilemez. İşinize son verildi.
Puh ulan yazıklar olsun be! Yazıklar olsun lan emeklerime! Puh hepinize be! Ya ben sana sormadım mı? Sen glutensiz niye istiyorsun? Çölyak hastası mısın dedim. Sen bana ne dedin? Yok demedim mi? Sen löp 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 götürmüyor muydun o kekleri? Ya burada hiçbirinizin ne glutene ne laktoza alerjisi yok. Var ya hepiniz iki yüzlüsünüz ha, iki yüzlüsünüz. Ne oldu? O beyaz unları yediğinizde incileriniz mi döküldü? Allah Allah ya! Allah Allah! Siz var ya beyaz yakalı falan değilsiniz. O boynunuzdaki zincir, zincir! Zincirli! Puh! Hadi ben gidiyorum, eyvallah.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?